Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyunun içinde kanalının yepyeni bir videosuyla daha beraberiz. Bugün karşımıza saçma oyunlara gireceğini düşündüğüm hapishaneden kaçış oyununu oynayacağız. Stickman oyunu çok zevkli olduğunu düşünüyorum. Önceden sanırım bir kez oynamışlığım var. Onda da kaçamamıştım. Hemen play diyelim. Bakalım.
Oi, you. You're free to go.
Ee, oyunun birazcık sesini kısacağım arkadaşlar.
<laughs> Not really, but you've got a package.
Benim sesimi bastırmasını istemiyorum.
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, yeah, <laughs> of course I checked it.
Skip diyelim, menü deyip sesi kısalım. Yani kapatalım. Yoksa sesimi cidden çok bastırıyor arkadaşlar. Yeni mikrofona geçeceğim. O zamana kadar bekleyin. Şimdi bakalım ne seçelim. Hapishaneden kaçmak için ben olsam roket seçerim. <laughs> Hadi bakalım rokette ne olacak. Oyunda sadece seçim yapıyorsunuz ve seçimlerinizin karşılığını alıyorsunuz, o kadar. Al işte. Dönüp bize geldi roket. Fail. Retry. Bakalım. Ee, N R G drink neymiş bakalım. Bu arada sanırım oyunun birçok kaçış yolu var. Ben çoğunu yapmayı deneyeceğim. Yaklaşık on altı dakikalık bir video olacak. Ha, güç içeceğiymiş bu arada N G R drink. Ya da N R G. Pardon. Zaman mı duruyor? Herhalde evet. Hem anladım. <laughs> Ekmeği aldık yedik. Ne oldu? Aha, dayanamayıp kalp krizi geçirdik. Retry. Bu sefer drill deneyelim. Matkap sanırım. Aynen. Allah, aşağı gittik. Hmm, burada kapıyı açmak için diyecektim. O kanalizasyon kapağını açmayı tercih etti. Ne yapalım artık? Kaç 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 kaç. Ne yapacağım? Ha tamam. Dın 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 dın. Hadi duvardan takla atalım. O sahneyi ilk oynadığımdan biliyorum. Kaç kaç kaç.
Get ready. Hazır. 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 Tap tap. Ah, basamadık. Tekrar başlayalım bu yere. Şu. Kaç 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 kaç. Bu arada arkadaşlar e, bunu telefonumdan çekmiyorum. BlueStacks uygulamasını bilmeyenler varsa söyleyeyim. E, bu bilgisayarınızda Android oyunları ve Android uygulamalarını kullanmanızı sağlayan bedava, ücretsiz bu uygulama. Tab- tabletim yani telefonum var fakat oradan çekmiyorum. Ne gene basamadık. Son bir kez deneyeceğim bunu. Sonra en baştan başlarız artık. Hmm. Oh, çok uzun sürüyor. Dın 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 dın. Umarım bu sefer basabilirim. Abanacağım direkt zaten. Ta bastım. Ana ya. Bu sefer de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tırnak törpüsü mü? Bence buraya yüksek bir yerdir. Camdan kaçmam ben. Şunu açayım. Kesebiliyor. Ha, bu herhalde demir makası gibi. Aha, tap tap tap. Yes. Tap tap tap. Hı. Yanlışlıkla vurduk adamlara. Aha, polisler geldi. Hmm. Bence sarmaşıkları seçmeyelim diyecekken zaten o sarmaşık değil bombaymış. Ben sandalyeyle yukarı çıkacağım. Sağa gidelim. Aha, çatıya çıktık. Ee, Blockers. Vakum. Tuvalet açıcısı. Dıt dıt dıt. Aha, kaçtık. Yeah. Tekrar başlayalım. Bu sefer teleporter.
Aa! Atış şeysinin önüne geçtik, ondan gittik. Hmm. Cellphone. Birilerini arayalım. Attorney'i bilmiyorum ben. Avukat olabilir belki. Aha, dava. Hadi bakalım davayı biz kazanabilecek miyiz? Polis kardeşim benim. Sanırım bizi bu kurtaracak. Bu kim be? Wolverine'e benziyor saçlar. Bu kim? Delirmiş. Dedeye sahip çıkalım. Bu kötü espriden sonra <laughs> devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hmm. Hediye vereceğiz. Şurada gördüm. Security footage. Güvenlik kaseti. Para. Ben olsam rüşvet verirdim. Hadi rüşvet verelim onlara. <laughs> Zaten açsaydım sesi arkadaşlar İngilizceydi, ben de tam anlamazdım. Oha lan, bu ses ne? Yani ses değil de sallandı oda. Aralarında tartışma başladı sayın seyirciler. Olaylar kızışıyor. Dıt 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 dıt. Hadi be, kısa kesin, kazandık mı kazanmadık mı söyleyin bize. Bize bunu söyleyin. Aha. Hakim kararı verdi herhalde. Aha, bir şeyler oluyor. Ay. Bu arada arkadaşlar Android yani BlueStacks'ten oyunlar gelecek. Hatta bir sonraki videoda BlueStacks'ten gelecek. O da saçma oyunlar serisinden. Ve bir tane daha mobil oyun serisine başlayacağım. O da çok güzel bir seri olacak inanıyorum. Ama belki başlamayabilirim. Aha, kurtulduk. Gene paranın peşindeyiz ya. Tövbe tövbe. Denemediğimiz burada bir şey yok.
O zaman durun. Düşünelim. Bununla tekrar bir gidelim. Tekrar bunu açalım. Bu da son denememiz olsun isterseniz. Hani size soruyorum ama zaten yanımda değilsiniz. Gene de soralım. Bunu vuralım. Buna da vuralım. Tamam. Şu çatıdan atlayacağımız eşyaları seçmek istiyorum. Hmm. Bakalım. Bunu. Bu arada dört dakika gibi bir süre sonra bitireceğim videoyu. on iki dakika olacak. İlk başta on altı dediğim için özür dilerim. Hadi bakalım. Bu sefer paraşütle atlayalım. Allahu Akbar. Kesin paraşüt açılmayacak. Ben size demiştim. <laughs> Bir daha denemeliyiz. Hadi bu sefer de şu kanca sürtünmeli şeyden. Elimiz yanacak mı? Yandı. Eldiven takar insan bir. Aa, yazık. Son bir şık kaldı, o da jetpack. Bunu da deneyelim. Videomuzu bitirelim. Ha, iyi bu. Size fail geldi. Uçtuk. Geri girdik hapishanemize <laughs> ve tamir edilmiş. Menüye geçelim. Evet arkadaşlar, bugün de, de yani bu videoluk da benden bu kadar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.